Kertenkele çocuk uçuyor.
Greg bizi yakalayamaz ki.
Sizin bacaklarınız daha uzun tabii. Ebelemece oynamasak olmaz mı?
Hadi pes etme.
Oh. Ah, ah, ah. Ah, yapamıyorum işte. Hızlı koşamıyorum, zıplayamıyorum.
Hadi Greg, yakaladın sayılır.
Evet. Vay canına, nasıl yaptın bunu? Kertenkele güçlerim gündüz mü ortaya çıktı yani?
Ha?
Oh, havalandı.
Aa!
Vay canına.
Bu çok hafif. Böyle uçup gidebilir mi?
Pijamaskeliler durdurursa gidemez. Bunu çözmeliyiz hemen çocuklar.
Siz ikiniz çözün. Ben uçamıyorum, hem hızlı da değilim. Elinize ayağınıza dolanırım.
Hayır Greg, saçmalama lütfen. Biz bir takımız.
Evet, birlikte çözeceğiz. Pijamaskeliler hadi iş başına. Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
son olarak Connor,
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
<gasps> Uçuşan kanatlar. Buradaki her şey havada.
Herkes birini tutup aşağı indirsin.
Bakın, havadaki sorunları çözemiyorum ben işte. Sizin gibi uçamıyorum, zıplayamıyorum.
Bir problemi çözmenin pek çok yolu var kertenkele.
Biz de pek iyi sayılmayız. Burayı aşağı indirmek için senin de yardımın gerekiyor, öyle değil mi?
Ama ben bir kertenkeleyim. Yani duvara falan yapışırım.
Ama sen de ekiptensin. Kedi arabasını hadi.
Bir sürü şey havada uçuşuyor.
Oo.
Olduğun yerde kal Romeo.
Aa, pijamaskeliler. Anti yer çekimi makineme mi bakmaya geldiniz yoksa?
Anti yer çekimi mi?
Bu doğru. Dokunduğu her şey yavaş yavaş havalanıp uçup gidiyor. <laughs> İzleyin. Daha da yukarı.
Dünya üzerinde bir tek ben kalacağım ve dünyanın hakimi ben olacağım.
O kadar kolay değil canım.
Öyle mi? Sizin merkezinizi zapladım bile. Sırada da siz varsınız.
Ha?
Ay! Hemen saklanmamız gerek.
Ih.
<laughs>
Aa, çocuklar beni bekleyin. Uçamıyorum, hızlı da koşamıyorum.
Aa. Kertenkele dikkat et. Süper kedi hızı. Tamam kertenkele. Plan şu. Baykuş kızla ben Romeo'nun dikkatini dağıtırken sen de makinesini alacaksın.
Ne? Ama ben uçamam, zıplayamam. Ya uçabilseydim? Belki de uçmayı öğrenip merkezi kurtarabilirim.
Aa!
Geliyorum. Kalkışa hazırlanın.
Kertenkele ne yapıyorsun?
Ha? Demek uçmak istemiştin ha? Dur, sana yardım edeyim.
Ha? Oh! Ha, ıskaladın, kanatlarımı tutturdun. Aa, vay canına, uçabiliyorum. Aa, aa, ama istediğim yönde uçamıyorum. Çocuklar yardım edin.
Hadi baykuş kız.
Dayan kertenkele. Geliyorum.
Oh! Sağ ol baykuş kız.
Ne demek? Ama illa uçmana gerek yoktu ki. Neden kamuflajını kullanmadın?
Kamuflaj mı? Emin misin?
Bir problemi çözmenin mutlaka başka yolları... Ay! Ay ne oluyor?
Şimdi yakaladım seni gidi tüy kafa.
Aşağı inebilirim. Aa, yetişemiyorum. Yer çekimine karşı gelmek için uçmayı denesene.
Ah, gücüm kontrol etmeye yetmiyor.
Pijama askerlerin biri gitti. Şimdi geriye sadece ikisi kaldı. <laughs>
Romeo'yu yenip baykuş kızı kurtarmalıyız. Ben peşinden giderim. Sen de baykuş kızı kurtar. Süper sıçrayan kedi.
Güçlerim yetmiyor ki. Düşün kertenkele, baykuş kız gibi uçamıyorum. Ama belki kedi çocuk gibi zıplayabilirim. Ama ben bir sürüngenim. Kedi gibi sıçrayamam ki. Ama kedi arabası sıçrayabilir. Baykuş kızın üzerinden sıçrar, arabanın içine çeker ve onu yakalarım. Bu kalemun aşkına. Hadi gidelim. Ha? Sıçra! Elimi tut baykuş kız. Ha? Aa!
Kaçabilirsin ama saklanamazsın sinir bozucu.
Ne? Sen bunu... Neyse önemli değil. Kertenkele seni aşağı çekiyor. Sizi alabilirim. Süper sıçrayan kedi. Yakaladım.
Aa!
Şimdi sen baykuş kız.
Hayır korkak kedi, şimdi sen.
Aa!
Kedi çocuk geliyorum.
Hayır, ben geliyorum. Ah, ah, oh, ah, ah.
İki pijama maskeli havada. Şimdi bir tane kaldı. Merkezinizi de zapladıktan sonra Bir zaplamayla aya kadar gider. <laughs>
<gasps> Kertenkele, bizi aşağı indirmen lazım. Hadi.
Ama ben ne yapacağım ki? Zıplayamıyorum da, uçamıyorum da. Peki ikisi aynı anda olursa arabayla sıçrayıp havadaki yaprakları alırım. Denemeye değer. Süper güçlü kertenkele. Evet, başardım. İşe yaradı.
Harika. Peki şimdi ne olacak?
Aa, o kadarını düşünmemiştim.
Kaçmaya mı çalıştın kertenkele bacak? Ben istediğim sürece sen yukarıda kalacaksın.
Ay!
Aa!
Kertenkele yardım et!
O sana yardım edemez çünkü uçup gitmek üzere.
Aa, aa.
Of, ıskaladım.
Kertenkele, havada asılı olmayan tek sensin.
Bizi ve merkezi bir tek sen kurtarabilirsin.
Ama nasıl? Oynak sürüngenler. Hadi bakalım.
Geri gel buraya.
Aa, aa, ah. Aa, aa, aa. Süper kamuflajlı kertenkele.
Neredesin kertenkele bacak?
Onlara nasıl yardım edeceğim peki? Onlar yukarıdalar. Ben de burada sıkıştım kaldım.
Hmm.
Bir dakika, buldum. Havaya çıkmak için eşyalara yapışabilirim. Bir problem çözmenin birden çok yolu varmış. Kahraman olma zamanı. Yapışkanlı kertenkele.
Aha, buradasın demek. Güzel ama sonsuza dek kaçamazsın. Kendini akıllı sanma canım. Bitmek üzeresin şimdi.
Harikasın kertenkele.
Romeo'nun kumandasını nasıl alacağız peki?
Siz hiç merak etmeyin. Ben onun yolunu da biliyorum.
Zıplamaya devam et kertenkele bacak. Kumandamdan kaçamazsın asla.
Bu kalemun aşkına. Ben de tam bunu arıyordum işte.
Seni yakaladım işte. O küçük şeyin arkasına saklanamazsın.
Evet ama saklanmıyorum ki canım. Sadece bunu sana yansıtıyorum. Hey Romeo, boyum üç metre bile olsa vuramazsın artık beni.
Aa!
Aa, tam isabet.
Aa! Hayır! Yer çekimi makinem! Geri gel!
Hadi kertenkele.
Yakala kertenkele!
Hayır!
Evet.
Aa!
Evet!
Düğmesine bas kedi çocuk.
Eşyaların yere inme zamanı artık geldi.
Hayır, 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 hayır. Planımı bozuyorsun.
Aa, uçabiliyorum.
Evet, sonunda merkez yere indi.
Evet.
Şimdi bir tek sen kaldın kedi çocuk.
Yer çekimi makinemi geri verin bana. Oo!
Hayatta olmaz. Sonsuza kadar uçma zamanın geldi. Kedi çocuk, hadi zapla şunu.
Hayır! Oo, makinemi uçurduğunuz için pişman olacaksınız pijamaskeliler. Tamam peki. Bir dahakine görüşürüz. Sizinle daha işim bitmedi.
Belki de öyle ama bizim yer çekimi makinesiyle işimiz bitti bile.
Sayende kertenkele. Pijamaskeliler alkış hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz...
Hadi Greg, yakalayamazsın ki.
Hey, nereye kayboldu? Az önce peşimizdeydi bizim.
Ha?
Ebe! İkinizi de ebeledim. Tamam, belki uçamıyorum, zıplayamıyorum da. Ama bir problemi çözmenin pek çok yolu var. <laughs>